Merhaba, ben Serra Sagra. Yaz pratiklerinin dördüncü dersine hoş geldin. Bugün kalçamız üzerine çalışacağız. Hiç lafı uzatmadan hemen çalışmaya başlayalım. Olduğun yerde oturdun. Sağ bacağını geriye aldım, dizim büklü. E, sol bacağını öne aldın, yine dizlerin büklü. Burada biraz kalçamızı hareket ettireceğiz ki e, derse hazır olsun kalçamız. Yapacağımız şey sağ öne aldım, solu geriye aldım. Ve buna devam ediyoruz. Benimle birlikte aynı hızda da yapabilirsin. Daha hızlı da yapabilirsin. Ama her geldiğinde mutlaka bir yerleştiğinden emin ol. Sağ aldım ve sol aldım. Ellerinden destek de alabilirsin. Sağ aldım. Sola aldım. Şimdi son kez sağ alacağım. Sağ aldım, burada kaldım ve kendimi öne doğru bırakıyorum. Burada iki nefes kalacağım. Ve yavaşça yükseldim. Bu sefer sola aldım. Ve tekrar iyice yerleştiğimden emin olduktan sonra kendimi öne bıraktım. Ve yavaşça yükseldim. Matımın önüne gittim. Ellerimi ve dizlerimin üzerine geldim. Şimdi yapacağım şey, sağ bacağımı yukarıya kaldırdım. Yukarıya doğru tekme atıyorum yirmi tane. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Ve diğer bacağımı kaldırdım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Bir kalçamı hareket ettirdim, rahatlattım. Şimdi dizim gergin, aynı şeyi yapacağım. Sağ bacağımı geriye doğru uzattım. Bu sefer on beş tane. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Solu uzattım. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Dizlerimi iki yana açtım. Kalçamı bir geriye verdim. Rahatlattım kalçamı.
Ve devam edeceğiz. Tekrar dizlerimin ve ellerimin üzerine geldim. Bu sefer yapacağımız şey dizimi büktüm, yana kaldırdım ve geriye gönderdim. Bundan da on beş tane yapacağız. on beş geri, on dört geri, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Ve indirdim bacağımı ve sağ ile devam edeceğiz. Sağ kaldırdım, geri. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Tekrar dizlerimi iki yana açtım. Kalçamı geriye doğru verdim. Bir rahatlattım. Ve şimdi matımın önüne geldim. Sumo duruşundayım. Ağırlığımı sumoda sağ bacağıma doğru aldım. Diğer bacağımı hiç bozmadım, kaldırdım ve yavaşça indirdim. Ağırlığı sola aldım, sağa kaldırdım ve yavaşça indirdim. Sumo bacağını hiç bozmuyorum. Sağa aldım, kaldırdım, yavaşça indirdim. Ellerinden dengeyi bulmak için destek al. Ellerine kendini taşıtma. Bacağını taşısın. Sağ kaldırdım, indirdim. Devam. Solu kaldırdım, indirdim. Sağa kaldırdım, indirdim. Sol, indirdim. Sağ, indirdim. Sol, indirdim. Sağ, indirdim. Sol, indirdim ve son kez sağ, indirdim. Burada kaldım. Ona kadar sayacağım ben içimden. Ve bıraktım. Dizlerimin üzerine geldim. Tekrar dizleri iki yana açtım. Ve kalçamı geriye doğru verdim. Rahatlattım. Birazdan zaten kalçamızı esnetmeye başlayacağız. O zaman tamamen rahatlayacak. Ve tekrar kalktım. Ve şimdi yapacağımız şey, ben matı öne doğru dönüyorum beni görün diye. Yine sumoya kalkar gibi kalktık. Dizlerimiz iki yana açılmak zorunda değil bu sefer. Karşıya da bakabilir. Sağ ayak parmak ucuma kalktım. Sol ayak parmak ucuma kalktım. Sağ indirdim, solu indirdim. Kalktım, indirdim ve buna devam edeceğim. Kalktım, indirdim. Kalktım, İndirdim, kalktım, indirdim, kalktım, indirdim, kalktım, indirdim, kalktım, indirdim, kalktım, indirdim ve son kez kalktım, indirdim ve tekrar dizlerimin ve ellerimin üzerine geldim. Kalçayı geriye verdim. İyice iki yana açıyorum. Kalçamı geriye doğru veriyorum ki kalçam rahatlasın. Ve yavaşça yükseldim. Sırt üstü uzandım. Dizlerimi hafifçe iki yana açtım. Yani karşıya değil, hafif yana açıldı. Setubanda'ya kalkacağım ama normalde yaptığımızın aksine topuklarımın üzerinde kalkacağım. Nefesimi aldım. Verirken kendimi yukarıya doğru ittim. Topuklarımın üzerindeyim ve topuklardan kendimi itiyorum. Şimdi burada yapacağım şey, nefes alıp vermeye devam edin. Yavaşça kalçayı indirdim, kaldırdım. Bundan otuz saniye yapacağım. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı ve içimden sayıyorum. Siz yapmaya devam edin. yirmi, on. Çok aşağı kadar indirmiyorsun. Biraz indirip tekrar kaldırıyorsun. dört, üç, iki, bir ve bıraktık. Birkaç tane fazla yapmış olabiliriz. <laughs> Dizleri karnımıza çektik. Hafifçe sağa sola sallandık. Ama bu hani biraz kalçamı da rahatlattım. Ve ayak tabanlarımızı yere bastık. Şimdi dizlerimizden tuttuk, yuvarlandık. Kertenkele duruşuna geçeceğiz. Önce sağ bacak önde, sol bacak geride. Ellerimin üzerine geldim. Sağ dizimi yana doğru yatırıyorum. Sağ ayak bileğim düz bir şekilde kalıyor. Oradan bük, bükmüyorum ayak bileğimden. Dizimi yana yatırdım. Göğüs kafesimi karşıya kaldırıyorum. Ve kalça kemiklerimin karşıya baktığından emin oluyorum. Ve merkeze geldim. Bacak değiştirdim. Solu öne aldım. Üzerine geldim. Sol dizimi yana yatırdım. Göğüs kafesim karşıya bakıyor. Kalça kemiklerim mümkün olduğunca karşıya bakıyor.
Ve merkeze geldim. Sol ayağım zaten önde. Onu hemen öne alıyorum. Kapotasana güvercin oturuşuna geldim. Neydi amacımız aslında? Bu bacağımın matımla paralel olması. Ama burada önemli olan şey neydi? Dizimin acımasını asla istemiyordum. O yüzden bacağım paralel olduğunda dizim acıyorsa sol ayağımı biraz daha kendime doğru çekiyorum. Önce yukarıya doğru baktım. Kalçamı bastırıyorum. Ve kendimi öne doğru bıraktım. Öne doğru bıraktığımda bacağımın içeriye kapı-, kapanmasını engellemek istiyorum. Elimle tutabilirim ayağımdan. Son bir nefes. Ve yavaşça yükseldim. Bacak değiştirdim. Sağ ile Kapotasana'ya gideceğim. Sol bacağımı uzunca geriye koyacağım. Evet. Tam yerleştiğimden emin oldum. Güzel. Ve kendimi öne bıraktım. Ve yavaşça yükseldim. Oturdum. Sağ adımımı bastım. Solu sağın üzerine attım. Ellerimden de destek alarak yine burada kalçamı esnetiyorum. Gelebildiğim kadar öne gelmeye çalışıyorum. Burada yine rahat ettiğim bir yeri buluyorum ve dizimin acımadığından da emin oluyorum.
Dikkatim nefesimde, uzun nefesler alıp veriyorum. Bedenimde acı hissettiğim bir yer varsa, yani sıkışıklık, rahatsızlık, sanki o nefesi oraya alıyorum, rahatlatıyorum bedenimi. Zihnim sakin ve yavaşça yön değiştirdim. Sağ, solun üzerine attım. Gelebildiğim kadar öne geldim. Yine rahat ettiğim bir yer buluyorum. Rahat ettiğim ama aynı zamanda da tabii kalçamın esnediği bir yer buluyorum. Ve pozdan çıktım. Agni Stambhasana'ya geçeceğim. Ne yapıyorduk Agni Stambhasana'da? Bacaklarımızı üst üste koyuyorduk ama bu bağdaş kurmak gibi bir şey değildi. Sağ bacağımı şöyle yapalım. Sol bacağımı öne aldım. Yine matıma paralel yaptım. Sağ topuğumu sol dizimin üzerine aldım. Ve sağ dizimi de sol topuğumun üzerine yerleştirdim. Şimdi burada böyle kalabiliriz. Burada rahatsak ya da rahat değilsek, hatta dizimiz çok yukarıda kalabilir. Hiçbir sıkıntısı yok. Rahatsam hafifçe öne doğru yürüyorum. Rahat ettiğim bir yerde kalıyorum. Daha rahatsanız daha da öne doğru gidebilirsiniz. Ve yavaşça yükseldim. İhtiyacın varsa bir bacaklarını sallayabilirsin. Diğer tarafı yapacağız. Şimdi sağa yerleştirdim. Düz bir şekilde solu aldım. Onun üzerine yerleştirdim. Dediğim gibi diziniz acımasın. Dikkat edin. Şimdi burada kalabilirim. Bacağım burada da olabilir. Problem yok. Rahatsam öne doğru bıraktım kendimi.
Ve yavaşça yükseldim. Bacaklarımı salladım. Bir rahatlattım. Kelebek yapacağım. Kelebek biraz büyük bir kelebek oldu. İstediğimiz şey şimdi dirseklerimle kalplerimden kendimi iterek kelebeği derinleştirmek. Göğüs kafesimi de öne doğru ittiriyorum ve o kelebek yaptığım kelebekte kalçamı hissetmeye çalışıyorum. Dirseklerinizi ittirin kendinize. Evet, şimdi o kalçanızın tam esnediği çok güzel bir yer var. Orayı bulup orada kalacağız. Pozda rahatladıkça daha öne gidebilirsin. Ve yavaşça yükseldin. Son pozumuz. Bebek beşiği, sol bacağı, sağ bacağı uzattım. Solu tuttum. Dirseklerimin içine yerleştirdim. Ve çok sevdiğimiz bir poz olan bebek beşiğiyle kalçamızı iyice rahatlatıyoruz. Ve yavaşça bıraktım. Bir salladım bacaklarımı. Solu uzattım. Sağ aldım. Ve bıraktım. Dizlerim hafif bükülü, kendimi bir öne doğru bıraktım. Yavaşça yükseldim. Bağdaş kurdum. Ellerimiz göğüs kafesimizde. Uzun bir nefes aldık burnumuzdan. Uzunca nefesimi verdim. Uzunca nefes aldım burnumdan. Bu sefer ağzımdan boşaltacağım. Son bir tane aldım.
Ve gözlerimi açtım, pratiği tamamladım. Namaste. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.